Etti iki Nazlı.
Anlamadım.
Etti iki. Üçüncüde çocuğunu bir daha kucağına alamazsın. Gelmiş mi o?
Gelmiş. İlk fırsatta hem tipiye hem sana saldıracak.
O Hızır'a da söyleyin. Artık frenim tutmuyor. Karşıma çıkanı ezeceğim.
Ünal'ı öldüreceğim. Masada herkesin gözünün önünde öldüreceğim.
Abi sen diyorsun ki ben bütün masayı ikna ederim.
Siz üstlerinize iletin. Bundan sonra Ünal'sız plan yapsınlar.
Diyelim ki çoğunluğu sağladım. Özer, Ünal'ın ölümüne göz yumacak mı?
Bu bana sunduğunuz teklife kimler evet dedi?
Beni birazdan öldüreceğini bilsem de Hızır, ben asla yalan konuşmam.